Bu soruda e, halkaların merkezlerinde oluşan bileşke manyetik alanlarının büyüklüklerinin kıyaslaması sorulmuş. Şimdi şekil bir ile başlayalım. Bakın aynı yönlü akım verdiklerinden oluşturdukları e, yönler aynı yönlü ve sayfa düzleminden içeri doğrudur. Sağ el kuralına göre. B bir eşittir K çarpı iki pi çarpı iki i bölü üç R artı K çarpı iki pi çarpı i bölü R olur. Bunu üç ile çarparsam bakın on bölü üç K pi i bölü R olacaktır. B iki burada M'nin akım yönü saat yönü iken N'nin e, N'in oluşturduğu akımın e, akımın oluşturduğu manyetik alanın yönü sayfa düzleminden e, dışarı doğru olur. Bakın N'in sayfa düzleminden dışarı doğru, M'nin sayfa düzleminden içeri doğru olacaktır. Zıt yönlerdir. Dolayısıyla çıkarırız. Bu durumda K çarpı iki pi i bölü iki R eksi K çarpı iki pi çarpı üç i bölü üç R olur. Bunları sadeleştirirsek ne kalır bakın? Eksi K pi i bölü R kalır. B üç ise bunlar da zıt yönlü bakın. Oluşturdukları manyetik alanların yönü O üç noktasında P'nin sayfa düzleminden içeri doğru iken R'nin dışarı doğru olur. Yine çıkarırız. K çarpı iki pi çarpı dört i bölü dört R eksi K çarpı iki pi çarpı iki i bölü R. Burada da sadeleştirmeleri yaparsak eksi iki K pi i bölü R olacaktır. Burada eksi artı olması önemli değil. Bize büyüklüklerinin kıyası sorulmuş. Dolayısıyla bakın B bir büyüktür, B üç büyüktür, B iki olur. Doğru cevap B seçeneği olur.